Arkadaşlar bugün Enes'le Roblox korku oyunu oynuyoruz ama şimdi Roblox deyip geçmeyin abi, harbiden sağlam oyun yapmışlar. Birkaç kere girdim, hatta oyunu bitirdim. 2 tane puan kazandım. Şimdi rastgele bir tane oyuna gireceğiz Enes'le. Şimdi Enes'in sesini açayım. Evet, gel girelim.
Gel.
Bu ne lan?
Yusuf abi şu yeni bir şey gelmiş, ona girelim. Ama iki kişi girelim, diğerleri gelmesin. Şu hangisi?
Fark etmez ya. Zaten kimse yeni geldiği için kimse bir şey bildiği yok. Bence gelseler yardım falan alabiliriz. Gel gir.
Tamam hadi girelim o zaman. Gelmezseler daha iyi olur diye düşünüyorum. Aa, kimse gelmedi.
Tamam, iki kişi girdik.
Ne diyor? Bir gün. Neyse ben bunu çeviremem.
Aha, başladı bizim sesler şu an.
Güzel bir şeydir inşallah.
Böyle bir fırtına kopuyor.
Bende de başladı.
Surprise motherfucker. Aha da geldik. Tam kamera C ile açılıyor.
Ben de geldim. Bu ne? Kamera ne işe yarıyor? Boş. Şarjı var mı ki? El feneri. Dışarı mı çıkacağız? Bakın. Bizim dosyamız. Amogus. Tamam. Close.
Hadi gidelim. Gel çıkışa gel. Exit.
Gitmemiz gerek.
Nereye gitmemiz gerekiyor?
Ah bizi nereye yağmurlu bir günde dört arkadaş.
Ya bir dakika, yağmurlu bir günde oldu. Dört arkadaş kendi kanalı için perili evleri filme aldı. Her türlü yeri filme aldılar ve asla bir hayalet görmediler. Ne yazıyor lan orada? Sonsuza da hatırlayacakları bir olay. Evet. Şu an kamerayı açtım. Giriş yap Enes. Şu an YouTube'a video çekiyormuşuz gibi. Evet arkadaşlar. Şu an perili eve girdik.
Tamam.
Hikaye de o şekildeymiş zaten.
Tamam.
Kanala video çekiyorlarmış. Evet.
Evet arkadaşlar. Perili eve girdik.
Ne? Bak şey yazıyor. Projektörü aç. Ve bu sadece kamerayla gözüküyor.
Projektör ne? Nasıl açacağız? Bu projektör bu sanırım.
Projeksiyon oğlum bu. Çeviri hatası.
Ha.
Evet arkadaşlar, bu odada bir şey yokmuş. Şu an Nova Prospect'e döndüm, dur. Fake make atacağım şimdi, bekle.
Ha. Videoda mısın?
Oğlum bir şey diyeceğim, bu kamerada ne oluyor lan?
Lan!
Ne oldu lan?
Kapılar kapandı, kapılar kapandı. Gel tepeye çıkalım. Tepede vardır bir şey.
Dur lan dur, bir her yere bir bakalım. Şu an video çekiyoruz.
Kilitli anahtar istiyor.
Bak.
Üst kat. Lan.
Yavaş lan, kaç tane alıyorsun?
Aa tuvalet, bayan tuvalet.
Dur.
Hiçbir şey yok.
Ananı Oha, kamerayı açıp şuraya bir bak.
Ne oldu? Kamera nereye bakacağım, kamerayla açtım.
Reis iyi misin reis? Kalk.
Aa, biri var.
Reis kalk. Ne? Bir iğneye ihtiyacımız varmış. Reisi canlandırmak için.
O iğne bulalım. Bu ne? Bu gereksize benziyor.
Dur.
Tedavi odası kapalıymış.
Aha bak. Buraya
Ayin odasına geldim Yusuf abi. Şeytan kafası var.
şifre giriyoruz.
Bu odanın adı ne oluyor Yusuf abi? Kafa falan var burada.
Anahtara ihtiyacımız var. Ananı lamba düştü.
Ah, ne oluyor? Niye?
Oğlum Flash TV'de mi oynuyorsun lan sen? Gitme oraya, gel gel.
Korkuyorum Yusuf abi, beraber gezelim valla. Arkandayım.
Ben de o yüzden seni çağırıyorum zaten. Oha!
Lan ne yaptın?
Flash'ı açınca kudurdu lan.
Oğlum gel şuraları gezelim.
Bak. Ben gidiyorum.
Bura nere?
Ananı siktim çocuğu.
Lan!
Orospu çocuğu. Aa.
Ben yemem inşallah jumpscare.
Ananı sikeyim.
Ben de ölmem. Bana hiçbir şey olmadı. Dikkat et Yusuf abi, vallahi bir daha jumpscare.
Oğlum resmen bak şurada küçük bir kafa vardı, tamam mı? Zaten videoda izlersin. Bak şurada küçük bir kafa vardı. Anahtarı aldım, zıpladı üstüme orospu çocuğu.
Tuvaletten mi fırladı?
Karnıma ağrı girdi.
Lan.
Amına kodumu.
Yusuf abi tedavi odası neredeydi?
Aa lan dur. Şuradaydı lan, dur. Geliyorum. Ki bakalım.
Bebek. Oha Yusuf abi bebekler uçuyor. Ha, tedavi odası yazıyor, aç.
Lan.
Lan.
Pezevenk.
Aha, enjeksiyon diye bir şey vardı. Ne yapacağız bunu?
Abi bizim reis nerede reis? Buradaydı değil mi?
Hayır, şu yan odada. Aa, burada bir tane şifre var Yusuf abi.
Buradaydı buradaydı. Reis.
Gördün mü? Yusuf abi burada şifre var, şifre.
Oğlum bu iğne değil mi bizdeki?
Bakayım. Ah!
Ha oldu.
Canlandı bu.
Dolap anahtarı.
Ah! Dolap. Yusuf abi bu kasanın anahtarı olabilir. Gel.
Oğlum bak Flash TV oynama benimle. Gel şuraya. Dolap da şuradaydı. Flash TV çekmiyoruz oğlum. Biz Nova Prospect'iz. Yani fake make atacağız şimdi.
Bu ne?
Ananı. Lan.
Kafası düştü lavuğun.
Anahtarı ben almayacağım. Az siktir. Elektrikler gitti. Yıldızlar kayarken bize bir dilek tutsana.
Neredeydi bu projektör odası?
Bu ne oğlum?
Ney ne? Aa, bu kapı açılmış lan.
Dur. Bu kapı ne? Projektörü açalım gel.
Neredeydi lan? Şurada mıydı?
Elektrikler yok ama nasıl çalışsın projektör?
Asiktir. Yani bizim yolumuz buraya. Oha, sadece kamerayla gözüküyor abi. Oyunun mekanikleri çok çekil lan.
Hadi girelim o zaman. Kim bağırıyor lan? Ah! Ah!
Bismillah.
La. Şeyler oluyor ama.
Lavuk var.
Ne yapıyorsunuz lan?
Lavuklar yatıyor. Reis sakin olun ya. Oğlum sakin ol lan.
Su abi.
Ne oldu lan?
Burada vuruluyor.
Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Bir şey yapmazlar inşallah.
Şu an ne yapacağız ki ben onu anlamadım.
Ben de tam anlamadım. Bu nasıl bir oyun?
Backrooms'a düştük. Backrooms'a.
Tam yok oldu. Sıkıntı yok.
El alem.
Burası ayin odasının aynısı değil mi ya?
Nasıl yanlış yere geldik.
Neredesin? Ha bir odaya girmiş. Işıklar yanıyor. Bu ne? Koş geliyor diyor Yusuf abi.
Ne yaptın oğlum?
Yardır. Bilmiyorum, bir şey aldım elime. Yusuf abi arkamda. Yardır. Diğer şeye çıkalım.
Lan oğlum dur dur dur. Aksiyon verme şimdi bak. Çıkış neredeydi?
Şu sağımda sanırım.
Aha burasıydı.
Evet koş. Yardır. Oğlum lan.
Lan çıkamıyorum. Ha.
Heh.
Kamerayla çıkılmıyormuş.
Bunu ne yapacağız?
Ne yaptın? Ne aldın bakayım? O ne oğlum?
Bu ne lan? Vanaya benziyor. Işık tutsana bir. Pense mi bu?
Gel gel.
Neyse gel.
Ha siktir, onunla biz bence elektrikleri açacağız.
Tamam gel, elektrik odası nerede? Şu bir ara gittiğimiz oda şurası mı? Gel.
Şurası işte oğlum, buradaydı.
Bura nereye takacağım?
Ora değil, ora değil, gel.
Nereye?
Şurada değil miydi oğlum? Aha, aha, aha.
Orada tuvalet yok muydu?
Şuraya mı takılıyor?
Ah, high voltage. Yüksek voltaj. Ah aç dedi. Açıyorum dur. Açtım.
Aha, çekil.
Elektrikler geldi.
Gidelim projeksiyonu çalıştırmaya.
Aa projeksiyona gidecek. Bu devrilmiş. Lan lan.
Reis ayakların kaç numara? Ananı.
Lan.
Reis şaka yaptım ya.
Koş. Biz kovalar mı bizi?
Abi Wolf Team açar mı?
Yusuf abi bir şeyler oluyor.
Abi bende 4 GB RAM var.
Kod geldi Yusuf abi. 81 46.
87 mi o 1 mi o?
81. Nereye yazacağız? Kilide yazacağız o zaman.
Şurada değil miydi oğlum? Kilit neredeydi?
Sol taraftaydı, şurada mı? Yok, burası tuvalet. Burası burada burada burada. 81 kaç şifre? 81 46. Aha açtım. İkinci kat anahtar. Yusuf abi gel. İkinci katı açtık. Ne yapacağız ikinci katta?
Sen var ya yarın Flash TV'ye başla. Ya da Show TV falan.
Açtım. Buradaki kapılar kilitli Yusuf abi, açılmıyorlar hiç. Lan!
Oğlum bütün <gasps> ananı sikeyim, ben yiyeceğimi hiç düşünmedim <laughs> jumpscare.
Gel. Gezinelim. Kapılar açılmıyor ki, ne yapacağız? Bir açık kapı lazım bize.
Bak şu kapı sadece kamerayla açıldığına göre bir bokluk var.
Evet. Aha çekiç. Ah ah. Kill them then run.
Ne diyor?
Onları öldür.
Sen sağdakine bas, ben soldakine basayım.
Tam sağdakine bastım.
Kırmızıya bastın değil mi?
Evet.
Oğlum ben neye bastım?
Sola.
Oyun bitti benimkinin.
Ciddi misin?
Vallahi.
Ben bitiriyorum o zaman bu çekiçle.
Sen bitir kaç. Keşke sen ne görsel ikizleri öldürdün ve hastaneden ayrıldın. Ne yazık ki soruşturma sırasında arkadaşlarını öldürdüğün ortaya çıktı. Günlerin sonuna kadar bir akıl hastanesinde yerleştirildin. Has siktir. Akıl hastanesine yolladılar beni.
Açtım Yusuf abi, kaçtım ben. Kim yaptı buradan kaçmayı?
Birader ben onları öldürmeyecektim ya. Öldürdüm, suçlu ve ben çıktım.
Tüh lan, ben kaçtım, açtım kapıyı.
Sen de video kaydı açsaydın keşke, senin bitişi koysaydık.
Bitişi. Doğru.
Neyse siktir et, boş ver. Gel ana ekrana gel, bitti mi?
Kapattın mı videoyu?
Bitti mi seninki?
Bitti. Güzel miydi Yusuf abi?
Tamam.
Çıkar mı?
Yani iki tane son varmış. İkisini de öğrenmiş olduk. Arkadaşlar video bu kadardı.